Nebe suresi otuz üçüncü ayette üzümlerden mi bahsediliyor yoksa memelerden mi bahsediliyor? Tövbe estağfurullah. Bunu konuşacağız. Bakın arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. İnne lil muttakine mefaza. Muttakiler için mefaz vardır. Mefaz başarı demektir, kurtuluş demektir. Hedaik bahçeler demektir. Ve e'naba diyor. E'nab inep kelimesinin çoğuldur, üzümler demektir. Ve kevaibe etraba. Kevaib dediği şey e, yuvarlak, olgun, dolgunlaşmış şey demektir. Mesela insan topuna da kevaib denir. Çünkü yuvarlaktır, sıkıdır, dolgundur. Etraba düzenli demek, orantılı demek. Ve ke'sen dihaka, ke's Türkçe'de geçmiş kase demektir. Dihaka da ağzına kadar dolu demektir. Bir kere insan üç saniye düşünse der ki burada üzümden bahsediliyor. Ayetin bir önceki ayeti siyakı yani üzüm, bir sonraki üzüm, ortasında neden memeden bahsetsin? Bir insan evladı bunu nasıl düşünmez? Yani düşün, pırasadan bahsediyorsun. Pırasalar şöyledir, böyledir. E tamam. Ortada traktörlerden bahsediyorsun. Sonra tekrar pırasalara geri dönüyorsun. Çok saçma olmadı mı? Aynen onun gibi de. Burada bağlardan, bahçelerden, üzümlerden bahsederken memelerden bahsedip tekrar yine üzümlerden mi bahsediyor? İşin doğrusu sapığın biri bu manayı vermiş. O yuvarlaktan, olgundan, dolgundan kadın memesini söylemiş, örnek vermiş. Bu bu şekil gitmiş. Bakın arkadaşlar, Kur'an'da e, hurilerden bahseden birkaç tane ayet var. Kur'an'da altı bin taneden fazla ayet var. Yani bir tane iki tane ayet hurilerden bahsediyor. Öyle bir algı oluşturuyorlar ki sanki bütün Kur'an baştan sona hurilerden bahsediyor. Ayrıyeten cennette cinsellik vardır. Evet, çünkü ayette diyor ki orada canlarının çektiği her şey vardır. Ama kalkıp da bunu anlatmıyor. Detaylandırmıyor. Bunların tamamı iftiradır arkadaşlar. Kardeşlerim, Halil bin Ahmet diye bir adam var. Bu yedi yüz seksen altı yılında vefat etmiş. Eski bir filologtur. Bu adamın kitabında kevaib kelimesinin ne anlama geldiğini anlatıyor. Bu kelime tekil, tekili kaibtir ve Kabe kelimesinden gelir. Yuvarlaklık, dolgunluk, olgunlaşma anlamındadır. Mesela kevaibu zer'i demek, zeri' ziraatten gelir, ekin demektir. Yani ekinin, yani bir buğdayın düşün, olgunluğu, dolgunluğu anlamındadır. Dolgunlaşması demektir. Kâbet cariyetu bir kızın olgunlaşması demektir. Olgunlaşması anlamındadır.
Kelimenin memeyle estağfurullah elazim hiçbir alakası yoktur arkadaşlar. Yoktur. Eğer Allah burada memeden falan bahsetmek isteseydi, bakın arkadaşlar, südyen kelimesi Türkçedeki zaten Arapçadan geçmiştir. Sedi, yani Arapçada bunları ifade etmek için yeterli kelimeler var. Aşağıda birkaç tane örneğini verdim. Hem isim tamlaması şeklinde hem sıfat tamlaması şeklinde dolgunlaşmış memeler demenin farklı yolları var. Ama ayette bunlardan bahsedilmiyor. Hem mantıken hem siyak sibak olarak hem de kelime köken itibariyle böyle bir şey yoktur arkadaşlar. Bunu net bir şekilde söylüyorum. Ayette tasvir edilen şey budur arkadaşlar. Dolu dolu kaseler. Kaseler neyle dolu? Pörsümemiş üzümlerle dolu, dolgun. Her bir tanesi diğerine eşit, denk. Üzümlerden bahsediyor. Pörsümüş, taze olmayan üzümden falan bahsetmiyor. Yani anlatmak istediği şey o ayetin. Diyelim ve kapatalım. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun.